Kaza olsa, şu an yaya geçidinden geçseniz sizin lehinize.
Herkese yazılacak mı?
Ama yaya geçidi kullanmadığınız takdirde herhangi bir kaza durumunda kusurlu sizsiniz.
Lehimize olacak. Değil mi? Tamam da yani
Tamam da yok işte beyefendi bu işin. Tamam da yok.
Alış yapılsa haklısınız o zaman. Alış yapılsa niye?
Abilerim de polis, ona bir şey demiyorum.
Biz kuralları uygulamakla yükümlüyüz.
Ceza mı yedik?
Siz de uyumakla yükümlüsünüz.
Hayır hayır hayır, ben para
Gerginliği hiç yapmıyorum ama yaptığınız ben oradan arabam geldi. Tepelen Oradan geçiyorsun işte.
Bir yerde yayınlanmayacak değil mi abi ya?
Şuradan geçtim. Biri gelince benim arabam.
Ya niye?
Yok.
Ya abi bırakın ya. Böyle şey mi olur ya? Ya ben ona itiraz ederim.
En iyisi bebek.
Buradan da başka birisini bırakın. Sağlık ocağına acil gitmem
Öyle bir şey görmedim ben daha
Mahkeme yol açık
lazım.
önden.
beyefendi.
Tamam açıksa açık.
Tamam yani gerginliğe gerek yok.
Ne sorun ne ya?
Gerginlik yapmıyorum ama söylemek istediğim ne?
İtiraz edebilirsin.
Geçeyim dedim. Yaya geçidi kullanmadım diye.
Ben oradan kaçarak geldim, arabadan geçildim. Bana ceza yazıyorlar. Böyle bir şey
Ama yaya geçidi varken de oraya kullanamazsınız.
Abi tamam da ben de anlatmak istediğim ne?
15.36
Ben kaçarak bir an önce geçtim buraya geldim.
Kaçarak
Araba dökülürse ben kim şey yapacak?
karayolu kullanılmaz.
Tamam da araba dökülürse ben
Dikkatli ve kontrollü kullanır.
Yaya geçidine gidersen sen araba depelemez. Araba sana durmazsa biz arabaya ceza yazarız bu sefer. Ama
Abi o zaman bu dönüşümü
Bak
sen arabaların arasına atlıyorsun beyefendi.
her gün yapın.
ne diyorsun?
Hiçbir araba durmuyor yani.
Serdar.
Ben ilk defa görüyorum bu dönüş yolunda.
Yapıyoruz. Oradan geçerken bir araba sana çarparsa suçlusu sensin.
Yaya geçidine gelin. Rastgele yerden geçmiyoruz.
Abi ben öldükten sonra, <laughs> buradan öldükten sonra aklım arasanla mümkün.
Bak dinle. Öldün, yaralandın vesaire. Bak.
Burada kimse ya bana şunu söyle, diyor ki bana, diyor ki Kozan'da yayaya saygı duyan var da ben istediğini yaz bana.
Bak bir şey söyle. Yok ki.
5 milyar 10 milyar yaz. Hiç kimse geç şey yapmıyor abi. Boşuna. Orada kırmızı yanarken bile üstümüze çıkacaklar. Bunlara bakmıyoruz, biz şuradan geçtiğimizi şey yapıyoruz. Biraz bak. Neyse yaz yaz. Herkes görevini yapsın. Ben de şey yaparım, itiraz ederim. Şikayetçiyim, ben de şikayetçiyim.
Bak.
Ha, sen varsın diye bak. Ha ne oldu? Adam durmuyor. Ben onu anlatmaya çalışıyorum. Sen varsın diye burada durmuyor.
Bir şey ne fark ediyor?
Evet.
Burada da durmaz, burada da durmaz.
Ya abi durmuyor. Defelendin mi? Sen mi gelip şey yapacaksın benim aklımı arıyorsun?
Bak şimdi. Şu yaya geçidi hiçbir yerde olmazsa sonuna kadar haklısın.
Ben öldükten sonra hakkım olsa ne olursa.
Ama bak 10 metre bu taraftasın.
Ben sakat olduktan sonra ne olacak?
10 metre ilerinde yaya geçidi var. Yaya geçidi kullanmıyorsun, oradan geçiyorsun. Allah muhafaza. Oradan bir tane araç gelip sana çarpsa, yaralansan, ölsen, her türlü sen kabahatli olursun. Ne?
Devam et, devam et.
Tamam bu.
Direkt geç, direkt geç, direkt geç. Yol akışsın.
Serdar Bey.
Serdar al kardeş.
Hayır. Burada yapabilirsin. Sen de
Allah'ım ya. Ne gerek var ya?
Ha?
Adaylarımıza yaya geçitlerinde
Geçiş hakkı.
önce geçiş hakkı yayanın ne olduğunu öğretmiyor musunuz? Bak şu an bayan yol vermedi yayaya.
Benim hatam.
Hatam diye bir şey yok. Önce size bu eğitim vermeleri lazım.
Hocam zaten her zaman söylüyor da ben bir an şey yaptım, panik oldum.
Panik olmayacaksınız. Rahat olacaksınız, tamam mı? Yaya geçitlerinde yaya varsa aracını durduracaksınız. Önce yayaya yol vereceksiniz. Size ait. Geçiş hakkı sizin şu anda.
Neyin var beyefendi?
Ben de geçeyim.
Devam et, devam et, direkt devam et.
Şimdi burada yaya geçidi var.
Durma.
Yaptım geçiyor burada. Geçiş hakkı kimin? Yayanın da niye hakkı geldi?
Devam et, devam et, devam et.